Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün yine soloyum. Carmilla aldım. Fiske girdim. Hiç olmazsa dedim aralarına girerim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Fiske atarım. Şimdi ee, harekette şey alalım ya biz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ben genelde sürat botları alıyorum ama
Minyonlar doldu.
bunu alacağım. Bizde de Irithel falan var yine. Bakalım Karina var. Y Z var. Karşıda da Arlott var. Belerick alacaktım aslında da.
Gitme o güzel geceye kibarlıkla.
Dedim ki Carmilla alayım. Her zaman Belerick olmaz.
Bir kara, bir de ona hasretim.
Yani ne yapacağız bilmiyorum. Girişte de şeyi gördüm. Ben çok fazla e, şeyle ilgilenmiyorum ya. Böyle kostümmüş bilmem neymiş.
Anlaşılan safın teki.
Öyle şeylerle ilgilenmediğim için. Ne oldu? Ne oldu? Gel gel. Parsa. <laughs> Şey veriyordu dokuzuncu yıl dönümüne özel.
Haritaya dikkat et.
Sanırım üç gün paylaşırsanız hmm, ben emoji gördüm orada. Muhtemelen emoji veriyor.
Huzuru kan banyosunda buluyorum.
üç günün sonunda. Ücretsiz kostümler falan diyordu. Fanny ile şeyin kostümünü gördüm ben. Ee, Lolita'nın.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Bakarız çıktıktan sonra bir inceleriz. Ben çok fazla incelemiyorum dediğim gibi. Çünkü oyunun şey yönüyle bunu burada aldık bence.
Gece aşkların üzerine
Düşman katledildi.
Güzel.
çökmez.
Bir ayazımızı alırız.
Anlaşılan safın teki.
Ee, ayazımızı alalım. Ondan sonra bakacağız. Carmilla zaten güçlü, ben seviyorum. Fiske almamın sebebi de şeydi. Bazen ultileri kaçırabiliyorum ben. Yani ister istemez hata yapabiliyorum. Hata yapmadan oynamak için bakalım Arlott'u tutabilirsek.
Tek olmak yalnız olmak değildir. Ancak birini özlediysen,
Burayı veririz. Burayı veririz. Geri çekil.
aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Tamam. Biz burayı bir salalım. Ee, şeyi gördüm burada. Ben buradan bir çekileyim.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Geri çekil.
Evet. Mitteler. Şöyle bir bakalım. Burada bir yerdeydi. Hızımızı kullandık. Güzel olmadı.
Ne yapacağıma dair bir aptal mı sanarsın?
Arlott kesebilir. Burayı verebiliriz.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel.
İkide iki. Üçte üç.
Aferin Paşa. Parsamız da kill aldı. Çok iyi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Bir Ayaz'ı aldıktan sonra bir Athena çıkarız. Athena'dan sonrasına bakacağım. Ben genelde Gardiyan Miğferi falan da çıkıyorum.
Kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Şimdi buraya hiç gelmedik. Buraya da gelelim. Umarım beni görmemiştir diyeceğim ama gördü.
Takım arkadaşın katledildi.
Yine de şöyle bir dürtelim onu. Kim öldü? Y Z mi öldü? Eyvah eyvah eyvah. Hemen bir aşağıya gidelim.
Saldır! Geri çekil.
Huzuru kan banyosunda buluyorum.
Toplan!
Ulti kullanamayacağız herhalde. <laughs> Yukarıya gitmemiz gerek bir. Ultim var.
Ulti kullanıma hazır.
Söyleyeyim. Şöyle bir gidelim, görüş verelim. Şunu bir keselim önce.
Aşkın olmadığı yerde umut yoktur.
Bunu yapın arkadaşlar. Unutmayın, ben bazen unutuyorum çünkü. Şuradan bir görüş vererek gidelim.
Saldır!
Şöyle bir öldü.
Düşman katledildi.
Güzel.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Şuraya güzel bir fiske atarsak. Bu benim burada olduğumu biliyor da.
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
Hmm. Büyü direncimiz yok.
Bağlantı kesildi.
Ya ulti kullanamayacak mıyım ben? Herkesin bir bağlantı sorunu var maalesef.
Kaplumbağaya saldır.
Ya git buradan git. Arlott da darlıyor aşağıyı.
Takım arkadaşın katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Dünyayı belki de kan kurtaracak.
Buraya kadar.
Eyvah.
Düşman ikide iki attı.
Pars.
Durdurulamıyor. Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Bunu alırız ya.
Kana susamış.
Bir kana, bir de ona hasretim.
Ah. Kardeşim mesaj attı. Yarın kardeşime gideceğim de.
Anlaşılan safın teki.
<laughs> Kardeşim. Güzel kardeşim benim. En huzur bulduğum yer orası.
Bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Kardeşim. <laughs> Kardeşime gideceğim yarın. Üstte mesajı düştü. Kilitlemeyi unutmuşum.
Toplan!
Eyvah eyvah. <laughs> Temizlik bir şey yazıyordu herhalde. Kendisi temizlik hastası da. Hadi bir ulti kullanalım artık ya.
Tek olmak yalnız olmak değildir.
Şöyle üç kişi falan olsun.
Ancak birini özlediysen...
Düşman katledildi.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Allah. Biz ulti kullanmadan maç bitecek sanırım.
Gece aşkların üzerine çökmez.
Burayı aç bence.
Saldır!
Hanabi'ye kill vermek istemiyorum bu arada.
Düşman katledildi.
Fiskemi kullanacağım çünkü. Misilleme falan oynuyordum genelde ama artık misillemeyi bıraktım.
Yardımsız skor.
İstemiyorum. Şöyle güzel bir de ulti atarsak. Carmilla'yı da seviyorum zaten. Uzun süredir de oynamıyorum. Ee, ilk oyuna başladığım dönemlerde şey yapıyorduk böyle Carmilla Cecilion yapıyorduk.
Dünyayı belki de kan kurtaracaktır.
Güzel oluyordu.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi bunlar nerede?
Gece aşkların üzerine çökmez.
Kalea burada ama
Geri çekil.
ultiyi de tek kişiye kullanmak istemiyorum. Aa, yukarısı. Yukarısı yukarısı.
Saldır. Düşman katledildi. İki de iki. Durdurulamıyor.
Kalea gel buraya.
Saldır.
Neyse gitti. Ya belki burada ulti kullanırız ya. Neyse ben bir kişiye de olsa o ultiyi atacağım herhalde.
Aşkın olmadığı yerde umut yok.
İçimde kalacak yoksa. <laughs>
Ezip geçti.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Oha, kaç kişi şey almış. Ha, bir kişi tamam.
Kaplumbağaya saldır.
Tamam. Kaplumbağamızı alalım da.
Bu kan kokusu aklımı başımdan alıyor.
Arlot'a bir gideriz.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağa tatili. Düşman katledildi.
Lan nereye attım ben onu?
Takım arkadaşın katledildi.
Al bir kişiye attım işte ultimi. O da olmadı zaten. Rezillik. <laughs> Ultimi kullanayım derken.
Rakipsiz. Buraya kadar.
Tamam, fiskem yok şimdi. Artistlik yapma. Benim ayazım bitmiş. Ne aldığımıza da bakmadık.
Huzuru kokusunda buluyorum.
Aman kardeşim dur. Ay. Fiske de attım. Onu da aldık.
Düşman katledildi.
Sana bir de ona hasretim.
Güzel.
Hmm, anlaşılan safın teki.
Şimdi biz bir gidelim. Bir Athena alalım. Athena alacaktık biz ama. <laughs> Otomatik almış.
Kimse Cecilion kadar içten değil.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Gel Irithel gel. Kule verdik.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama ölmeyin.
Saldır!
Oraya mı saldırayım yoksa
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar verecek?
şurayı bir alsaydık çok iyi olurdu.
Hmm. Aşağıda.
Saldır!
Tamam, ben onun ikisine de ulti kullanırım. Gideceği yöne attım ultiyi ya. Yanlış attım yine.
Arkadaşın
Oy, berbat bir ulti.
katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Helal. Onu da aldın. Vallahi çok kötü ultiydi arkadaşlar.
Katledildi.
Onu görmediniz, tamam mı? Bu tarafa doğru atlar diye attım ben ultimi.
Süper hasar.
Çok kötü bir ultiydi, bunun farkındayım. <laughs> Çok iğrenç bir ulti. Normalde böyle oynamam yani.
O güzel geceye
Dur dur. Sakin ol evladım.
Yardımsız skor.
Hayret, takım çok iyi.
Tek olmak yalnız olmak değildir.
Tamam.
Ancak birini özlediysen
Vallahi ben müthiş beğendim.
Saldır.
Buraya yansıma da gider yani. Şu şeylere çıkalım da bir Athena'mızı alalım.
Toplan!
Ondan sonra bakalım. Da falan alabilir.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel aldı.
Takımın lordu katletti.
Biz herhalde doğru ulti kullanmadan maç bitecek.
Takımın bir kule yıktı.
Bakalım. Bir orada bir burada.
Saldır!
Şimdi onun ikisi orada böyle.
Saldır!
Tamam, o kaçar zaten. Ona yapacağım hiçbir şey yok. Burada da ulti atamam.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Girelim oraya.
gece aşkların üzerine çökmez.
Tamam, şimdi oldu. İkisini atabildik ultiyi.
Seri katil! Takım arkadaşın katledildi.
Güzel oldu.
Süper tanklayış.
Bir tane Athena çıksaydık. Hemen ardından.
Ne yapacağıma da bir aptal mı karar
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Onu da aldılar.
Hmm, anlaşılan
Anlık infaz.
Yapma. Yapma Irithel. Yapma.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil! Yardımsız skor.
Helal olsun takıma ya.
Bir kule yıktı.
<laughs> Doğru dürüst ulti kullanmadan <laughs> maçı almak.
aşkın olmadığı yerde umut yok.
Bu arada ben yarın kardeşime gideceğim ya. <laughs> Video atamayabilirim. Ee, bazen orada çünkü kardeşimle vakit geçirmek istiyorum.
Geri çekil.
Ona vakitimi ayırıyorum.
Düşman katledildi.
Çünkü kahin falan almayacağım tabii bu arada. Kahin, gerçi alsak da olur aslında. Ama ben şey alacağım.
Kim Cecilion kadar
Ya da alayım ya. Kahin de alıyorum da gardiyan miğferiyle birlikte alıyorum ben. Tamam. Hı hı. Hasarı verdin sen bana, şimdi oldu. Şimdi o kule açık olsaydı onun üçüne de şey yapardık. Ultimizi atardık. Şuradan bir gizlen basıp asabiliriz aslında.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Bağlamıştım ne güzel ya onları.
Süper kontrol. Anlık infaz.
Tamam, onu kaçırdık. Canımız az şimdi. Bir gardiyan alırız.
Seri katil.
Güzel. Ben buraya bakarken. <laughs> Güzel aldılar orayı. Ya kahini normalde almıyorum ama gardiyan miğferi kahinle alıyorum bazen. Şu an otomatik aldı çünkü benim build'im böyle normalde. Ama şu an çünkü takım çok önde.
Tek olmak yalnız olmak değil.
Bana işlemez ki o.
Ancak birini özlediysen kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Üçünü yapamadık ama ikisini yaptık bunu.
Arkadaşın katledildi. Kana susamış. Stratejik atak. Düşman katledildi.
Ha, tabii ki de.
Lord'a saldır.
Tabii ki de yani stratejik atak yapacağım <laughs> orada.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Söyleyelim de oradakilerin olduğunu. Kaleye çok kuduruyor yani.
Katili.
Aferin.
Geri çekil.
Şurayı bir alsanız. Orayı alırız bir şekilde yine.
Ulti hazır değil.
Minyon yok muydu ya burada, ben yanlış mı gördüm?
Gitme o güzel geceye varlıkla.
Hmm. Y Z'ye gidelim. Y Z ne kasmış? Güzel. Y Z'ye bir yetişirsek. Yukarıda.
Kanla lanetlenmedik yer kalmayacak.
Ama bak üçünü de bağladım, buraya gelin.
Süper kontrol. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Üstün kontrol.
Sen beni istesen de öldüremezsin zaten. Ama çok güzel ulti attık orada. <laughs> Kendimi de övüyorum ha. Gizleyen de basacağım vallahi hiç. Yeter, kullanamadık bugün. Bitti maç. Ellerine sağlık. Güzeldi. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, birkaç yerde hata yaptım. Onun farkındayım. E, kusursuz oynayamıyoruz maalesef bazen. Oluyor böyle şeyler ama Carmilla gerçekten güzeldir. Doğru oynanıldığı zaman takımı da e, taşımasına yardımcı olursunuz. Zaten ben e, dolaşım oynamayı seviyorum.
Aşk kan gibi.
M V P mi olmuşum ben? <laughs> Hiç dikkat etmedim. Ee, şu şeye bakalım. Benim aklıma takılmıştı zaten. Kill çalamamışız bu maç. <laughs> Şöyle yapalım. Çünkü ben bakmıyorum. Hani bu yeniliklerden de haberiniz olsun istiyorum. Ama maalesef ben bazen e, hiç bu tarz şeylerle ilgim alakam olmuyor. Tabii ben de kostüm falan da alıyorum da. Ya maalesef seninle oynayamayacağım. Karşı rakip davet atıyor. Sanırım bunu paylaştığımız zaman bu bence evet emoji. Bu ödüller nasıl oluyor bilmiyorum. Savaş emojileri sınırlı. Hmm. E, dokuz Ekim'de kutlamaya sen de katıl. dokuz Ekim'de o zaman bu. Buna bakarız arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi bunu paylaştığınız zaman bunu veriyor. Fanny ve e, şeyin kostümü var. Lolita'nın. Artık almak isterseniz dokuz Ekim'de tekrardan inceleriz. E, biliyordum da unuttum. Sizin için bakarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.